Hoş geldiniz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'le beraber önce Ulamış Üretici Pazarı'nı ziyaret etti. Ardından bölgedeki çalışmalar hakkında bilgi aldı ve devam eden projeleri yerinde inceledi. Ulamış'taki dere ıslah çalışması için ihale yapıldığını söyleyen Soyer, bölgede paket arıtma tesisinin devreye girmesi için de çalışmaların sürdüğünü vurguladı. Başkan Soyer, pazar yerinden sonra Ulamış'ta Hıdırlık Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin kurduğu entegre et tesisinin açılışına katıldı. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hibe programıyla yapılan tesisi gezen Soyer, üretici ve tüketici için hayırlı olmasını diledi. Açılışta İzmir Köy Koop Birliği Yönetim Kurulu Başkanı ve Hıdırlık Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Neptün Soyer konuştu.
bir milyon üç yüz altmış üç bin liralık bir hibeydi. Nisan ayı iki bin on yedide hak kazandığımızın ilanı yapıldı. Mayıs ayının iki bin on yedisinde de biz imza attık. E, kapasite bir büyük baş günde e, sekiz küçük baştı ama biz onu, e, kendi imkanlarımızla da sekiz büyük baş, yirmi dört küçük başla genişlettik ve bir sonrasında da kapasiteyi genişletilebilecek şekilde bir tesis inşa ettik. Bu proje Yarımada'nın kırsal kalkınmasında hayvancılığın gelişmesi için gerçekten küçük bir proje de olsa büyük bir umut.
Öte yandan Soyer daha sonra Düzce Köyü'ne giderek Abderaliler Sanat Derneği'nin projelerini yerinde inceledi. Dernek yetkilileri Sülümenli Kavağı Gelin Kınası Kuyusu'nun tarihi dokusuna uygun olarak yeniden canlandırılması ile ilgili projelerini anlattı.